Arkadaşlar merhabalar. Evet biliyorum arayı fazla açtık. O zaman vakit kaybetmeyelim, hemen sayı problemleriyle devam edelim. PDF'yi de arkadaşlar arkada aşağıda açıklamalar kısmına ne yapıyorum? Bırakıyorum. Eğer video senin için faydalıysa bana bunu yorumlarda belirtirsen arkadaşlarım, ben de bu motivasyonla size ne yapalım? Elimden geldiğince yardımcı olurum. Evet, şimdi arkadaşlar artık TYT'nin böyle kılcallarına doğru gidiyoruz. Nedir bu kılcallarımız? Problemler. Eğer sen problemleri hallettiysen TYT'de ne yapacaksın? Adımlarını çok sağlam yere basacaksın arkadaşım. Evet, çok fazla video var ama gel benden bunları dinle diyelim ve başlayalım arkadaşlar. Şimdi sayı problemleri buradaki sorularda bu arada arkadaşlar King Soru Bankası ve Suparo yayınlarından derlenmiştir. Onu da sizlere belirteyim arkadaşlar. Şimdi sayı problemlerinde bize verilen bir sayıyı biz ne yapacağız? Öncelikle bunu bir kelimeye dökeceğiz. Örneklerine dökeceğiz. Şuralarda karaladığım yerler var. Burayı senle dolduralım. Bir sayının 5 fazlası dediğinde x artı 5 yapacak. Bir sayının 2 eksiği x eksi 2 yapıyor. Bir sayının 3 katı yani 3x yaptı. Bir sayının yarısı x bölü 2. Hocam daha serti gelsin, daha iyisi gelsin. Bu sayının 2 katının 3 fazlası yani sayıyı 2 ile çarpacağım, 3 ekleyeceğim. Bir sayının 3 eksiğinin 5 katı, bir sayının karesi x kare, bir sayının karesinin 6 eksiği, bir sayının bir fazlasının karesi. Bak önce kimi uyguluyoruz? 1 fazlası. O zaman artı 1 ekliyoruz. Daha sonra karesini alıyoruz arkadaşlar. Bu arada PDF ile alakalı bir açıklama yapmadım ama 8 sayfadan oluşuyor ve harbi harbi çok güzel sorular var arkadaşlar. Şöyle hızlı hızlı aşağı indiğimde evet bakıyoruz 43 tane sorumuz var. O zaman başladığımız yere geri dönüyoruz. Şimdi x ve bilinmeyen, x ve y bilinmeyen olarak verilirse arkadaşlar ben burada şunu diyeceğim. X ve y iki sayının toplamı x artı y olarak, iki sayının farkı x eksi y, iki sayının çarpımı, bunları bu şekilde ne yapacağız? Yazacağız. Ben burada bir dipnot, mesela iki sayının toplamı 10 derse arkadaşlar, mesela iki sayının toplamı, o zaman birine x, diğerine ne demem lazım? 10 eksi x demem lazım. Y'yi çok da kullanmayın derim arkadaşlar. Şimdi ardışık sayılar varsa bunlara x, x artı 1, x artı 2 normal ardışık sayılar. Ardışığımız tek veya çiftse x ve x artı 2 olarak devam edecek. Mesela 3'ün katı olan sayılar. O zaman 3, 3 ne yapacak arkadaşlar? Devam edecek burada. X tabii ki 3'ün katı olarak devam edeceğiz. Şimdi buradan gel şöyle mini mini örneklerimizi, adım adım örneklerimizi şöyle atalım. Bir sayının 3 katının 5 fazlası 23 ise yani 3x artı 5 eşittir 23. 5'i karşı tarafa atıyorum. 3x eşittir 18. Her tarafı 3'e bölüyorum. X değeri nedir? 6'dır diyeceğiz. Bir sayının 6 eksiğinin 3 katı. Yani bir sayıya 6 eksiğinin 3 katı 39 ise bu sayı nedir diyor. İstersen burada 3 ile direkt bunları sadeleştir. Ben öyle yaparım. 39'u 3'e böldüğümde burada ne kaldı? 3 kaldı. O zaman 13 kaldı. X eksi 6 eşittir 13 ise eksi 6'yı karşı tarafa artı 6 diye gider. 13 artı 6'dan x değerimiz nedir arkadaşlar? 19 gelecek. Bir sayının yarısının 5 fazlası. Şimdi bir sayının yarısının 5 fazlası 27 olduğuna göre. Gel bu 5'i karşı tarafa at. X bölü 2 eşittir 22. İçler dışlar çarpımı yap. X değeri nedir arkadaşım? 24 gelecek. Geldim. Bir sayının 5 fazlasının x artı 5'in yarısı 27 olduğuna göre bu sayı nedir diyor bak. 5 fazlasının yarısı. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. O zaman x artı 5 eşittir 54 geldi. 5'i karşı tarafa eksi 5 olarak aldım. 54'ten 5'i çıkartıyorsun ve x'i 49 olarak buluyorsun arkadaşım. Şimdi hocam ben bunları şıklardan falan yaparım dersen hikaye başlamadan biter. Önce bu denklemleri üşenmeden, yorulmadan tek tek yapman lazım arkadaşım. Bir sayının 2 fazlasının x artı 2 fazlasının 3 katı ile bu sayının 1 eksiğinin 2 katı toplandığında sonuç 64'müş. Bak adım adım 2 fazlası 3 katı. 1 eksiği 2 katı olarak ne yaptık? Bunları tek tek yazdık. Şimdi bu 3'ü dağıtıyorum. 3x artı 6 artı ben bu 2'yi dağıtıyorum. 2x eksi 2 eşittir 64. O zaman bunları taraf tarafa topladığımızda 3x ile 2x'i topladım. Ne yaptı arkadaşım? 5x yaptı. 6 eksi 2 daha ne yaptı? Artı 4 yaptı. 64. Ben bu 4'ü karşı tarafa attığımda 5x eşittir 60 geldi. Her tarafı 5'e böldüğümde x değerim ne gelecek arkadaşlar? 12 gelecek diyeceğiz. Evet. Şimdi buradan kaldığımız yerden devam edelim. Hangi sayının 4 katının 7 eksiği? Şimdi x sayımız var. 4 katının 7 eksiği. Aynı sayının yani x sayısının 2 katının 5 fazlasına eşittir diyorum. Şöyle eşitlik yapıyorum. 2x'i karşı tarafa, eksi 7'yi de bu tarafa artı diye aldım. O zaman 4x'ten 2x çıkardım. Ne kaldı? 2x kaldı. Eksi 7'yi karşı tarafa attım artı 7 diye. Toplam ne geldi? 12 geldi. Her tarafı 2'ye böldüğümüzde x değerimiz nedir arkadaşlar? 6'dır diyeceğiz. Bu sayımız 6 olacak. İki sayıdan biri diğerinin 3 fazlasıdır. Yani ben birine x dersem diğeri ne olacak? X artı 3 olacak. Küçük sayının 2 katının 5 fazlası. Şimdi küçük sayımız bu. 2 katının 5 fazlası. Büyük sayının 4 fazlası. Yani büyük sayımız da bu. O zaman buna şöyle artı güzel olsun.
Artı x artı 3 artı 4 toplamları ne olacakmış? 84. Şimdi burada x'leri topluyorum. 3x artı 5 ile 3'ü topladım 8. 8 4 daha nedir? 12 eşittir 84. 12'yi karşı tarafa attım. 3x eşittir 72. Her tarafı 3'e böldüğümde x değeri nedir? 24 olarak karşımıza çıkacak diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde küçük sayıyı da ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Evet, ilk sayfamızı bitirdik. Geldik arkadaşlar 8'e. Ardışık iki tam sayının küçük olanının 5 katı, büyük olanın 4 katından 3 fazlasıdır. Ardışık dediğine göre küçük olanı x diyeceğiz. Büyük olana x artı 1. Küçük sayının 5 katı diyor. Yani 5x. Büyük sayının 4 katının 3 fazlası. O zaman 4x artı 4 artı 3 diyeceğiz. Ve bunlar birbirine eşittir. O zaman eşittir diyoruz. 4x'i karşı tarafa attığımda 5x var. 4x de eksi 4x diye geldi. X cevabı aldık. 4 artı 3'ten 7. Yani burada küçük sayımız nedir arkadaşlar? 7 cevabını söyleyeceğiz. Bir sınıftaki erkeklerin sayısı kızların sayısının 2 katının 5 fazlasıdır. O zaman kızlara ben x dersem erkeklerin sayısı da kızların sayısının 2 katının 5 fazlası. Yani kızların x 2x artı 5. Bu mevcut 32'ymiş. Yani bunları topladığımızda neye eşit olacak? 32'ye. 5'i karşı tarafa atıyorum. 2x ile x'in toplamı 3x yaptı. 5'i karşı tarafa attım 27. Her tarafı 3'e böldüm. X değeri nedir? 9. Yani kızların sayısı 9 olmuş oldu arkadaşlar. Geldik ona. Bir davette 32 erkek 8 kadın vardır. Kaç evli çift gelirse erkeklerin sayısı kadınların sayısının 3 katı olur diyor. Şimdi 32 erkek var, 8 kadın. Evli çift gelince bunlardan bir x kadar evli çift gelsin. X kadar erkek gelir, x kadar da ne yapar? Kadın gelir. Burada erkeklerin sayısı kadınların sayısının 3 katıymış. Az olan kim? Kadınların sayısı. O zaman bunu 3 ile çarpacağız ve eşitleyeceğiz. 32 artı x eşittir 24 artı 3x. 24'ü karşı tarafa attım 8. X'i bu tarafa aldım 2x. O zaman her tarafı 2'ye böldüm. Ne yaptı? 4 geldi. Buna göre bize kaç evli çift derse diyor. Yani 4 cevabını ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu şekilde buluyoruz. Evet. Şu ana kadar tabii ısınıyoruz. Yani tam böyle sayı problemleri deyince karşılaşacağımız tam olarak bu sorular değil. Ama ben bunları yapabilirsem eğer sonraki sorular bunun biraz daha gelişmişi, biraz daha görseli, biraz metni uzun. Ama bu olmadan orası olmaz arkadaşlar. O yüzden ne yapın? Buraları tam olarak anlamamız gerekir. Pozitif bir sayının karesinin bir fazlası 50'dir.
Yani bir sayının karesinin bir fazlası 50 ise biri karşı tarafa attım. X kare eşittir 49. O zaman x değerimiz pozitif olduğu için 7'dir. Bir fazlasının karesini istiyor. O zaman 7 artı 1'in karesi ne yaptı? 8'in karesinden 64 cevabını bulmuş olduk. Deniz'in parası Fatma'nın parasının 3 katıdır. Fatma'ya x, Deniz'e 3x diyorum. Deniz Fatma'ya 120 lira verirse paraları eşit oluyor. Yani 3x eksi 120 bu para ne yaptı? Fatma'ya gitti artı 20. 120. O zaman x'i buraya aldım. 2x artı diye bu tarafa geçti. X eksi x diye geçti. 2x eşittir. Eksi 120 buraya artı 120 diye geldi. 240 eşit oldu. Her tarafı 2'ye böldüğümde de x değerine geldi. 120. Yani Fatma'nın buradaki parasını soruyor. O da 120 diyeceğiz. 13. soruya geldik. Aşağıda minibüste kadın ve erkek yolcuların tabloda verilmiştir diyor. Otobüs ve minibüsteki erkek yolcuların toplam sayısı otobüsteki kadın yolcuların sayısının bir eksiğinin 3 katıdır. Buna göre erkek yolcu sayısı nedir diyor. Şimdi minibüste ve şeyde toplam kaç erkek sayı var? 30 artı x. Daha sonra diyor ki otobüsteki kadın yolcuların sayısının, yani şunun x artı 3'ün bir eksiğinin 3 katıdır. O zaman burayı bir genişlet. 30 artı x eşittir. Burası ne oldu? X artı 2 yaptı. Bunu 3 ile genişlet. 3x artı 6 yaptı. X'i bu tarafa, 6'yı bu tarafa al. 24 eşittir 2x. Her tarafı 2'ye böl. X değeri nedir? 12'dir. Minibüsteki erkek yolcu sayısını soruyor. Yani orası burasıdır. X de 12'dir diyeceğiz arkadaşlar. Eylül her biri 250 veya 500 parçadan oluşan 10 tane farklı yapbozu 3500 tane parçayı bir araya getirmiştir. 500'lük ne kadar vardır diyor. Şimdi burada arkadaşlar şöyle düşünelim. 250'den ve 500'den puzzle'larım var. O zaman 500'den x kadar olursa toplam ne kadardı? 10. Buna y demeyeceğiz. 10 eksi x diyeceğiz. Toplam 10 olsun. Buradaki puzzle'ların toplamı da 3500 eşit. O zaman 250 çarpı 10 eksi x artı 500 çarpı x değerimiz nedir? 3500. Bu 250'yi dağıtıyorum. 2500 eksi 250x artı 500x eşittir 3500. 2500'ü buraya aldım. Burası da ne geldi? 250x eşittir 1000 geldi. Takip ettik. Sadeleştir. O zaman x değerimiz nedir? 4'tür. Yani 500'den 4 tane, buradan da 6 tane vardır diyeceğiz arkadaşlar. Aman ha, ben şıklardan yaparım. Buradan yolumu alır giderim deme. Bu denklemi kurmayı öğrenmemiz gerekiyor arkadaşlar. 15 doktorun bulunduğu bir hastanede tüm doktorlar eşit sayıda hastayla ilgilenmektedir. Bir pazartesi günü 3 doktor izinli olduğu için bu doktorun hastaları diğer doktorlara paylaştırılıyor. Her doktor fazladan 5 hastayla daha ilgilenmiş. Normal şartlarda 15 doktorum x kadar hastayla ilgilensin. Eşittir diyeceğim.
Sonuçta her gün aynı hasta ilgileniyorsa pazartesi günü de toplam normal ilgilendiğim hastaya ne yapacak? Eşit olacak. Tamam mıyız? Peki. Şimdi 3 doktor izinli olunca kaç doktor kaldı? 12 doktor kaldı. Normalde x kadar hasta sayısı varken şimdi ne yaptık? Fazladan 5 hastamız daha oldu. O zaman x artı 5 diyorsun. O zaman burası 15x. Bu 12'yi de dağıt. 12x artı 60. 12x'i karşı tarafa attım. 3x eşittir 60 oldu. Her tarafı 3'e bölüyorum. X eşittir nedir? 20. Buna göre pazartesi günü bu hastaneye gelenleri soruyor. Yani şuraya 20 yazdığın zaman 15 çarpı 20'den ne yapacak sevgili arkadaşım? 300 geldi diyeceğiz. Aynı evi paylaşan 3 kişilik bir arkadaş grubu kira masrafını eşit olarak paylaştırmaktadır diyor. Kiraya 1400 lira zam yaptığında yanlarına 2 kişi daha almışlardır. Kişi başı düşen kira masrafı ilk duruma göre 200 lira azaldığına göre. Şimdi 3 kişiydik. Her birimiz x kadar ödesin. Bak her birimiz x kadar. Bu ne oldu? 3x'lik bir kira artışımız. Şimdi bu kiraya 1400'lük bir artış yaptım. Eşittir diyeceğim. Bu benim yeni kiram. Şimdi yanlarına 2 kişi daha aldık. Odaları kiraya verdin. Toplam kaç kişi oldu? 5 kişi oldu değil mi? Daha sonra ilk duruma göre 200 lira azalmış. Yani x'ti her biri. O zaman x eksi 200 oldu bak. Şimdi 3 kişi x kadar masrafı paylaştı. Daha sonra 1400 ekledik. Sayımız 5'e çıktı ama kiramız 200 düştü. O zaman 3x 1400'e bu 5'i dağıtıyorum. 5x eksi 1000. 3x'i buraya aldım. Eksi 1000'i buraya aldım. 2400 eşittir 2x yaptı. Her tarafı 2'ye bölüyorum. X eşittir nedir? 1200 yapmış oldu. Son durumda evin kirasını soruyor bize. Yani ben burada x yerine 1200 yazarsam 3 ile çarptığımda 3600. 3600 ile 1400'ü toplarsam bunlar 0 0 ne yaptı? 5000 yaptı diyeceğiz arkadaşlar. Geldik 17'ye arkadaşlar. Bir atölyede 2 tekerlekli 3 tekerlekli bisikletler üretilmektedir. Bu atölyede bir günde üretilen toplam bisiklet sayısı 15, tekerlek sayısı 36. Bak buna benzerini çözdük. 2 tekerlekli, 3 tekerlekli. 3 tekerlekli kaç bisiklet vardır diyor. O zaman buna x dediğimde toplam bisiklet sayısı nedir? 15. O zaman buraya ne diyeceğim? 15 eksi x. Bunlarla bunu çarptığımda 36 tekere eşit olması lazım. 2 tekerlek tekerli 15 eksi x var. 3 tekerli x var. Bunların toplamı da ne yapacak? 36. Bu 2'yi dağıtıyorum. 30 eksi 2x artı 3x eşittir 36'dan. Burası x geldi. 30'u karşı tarafa attım. X değeri nedir? 6'dır diyeceğiz. Yani 3 tekerlekliden 6 tane var arkadaşlar. Burası 6 tane. Buraya 6 yazdığımda 2 tekerlekli 15'ten 6 çıkarttığımda 9 oldu. Kaç fazladır diyor. 9'dan 6 çıkarttığımızda da cevabımız ne gelecek? 3 geldi arkadaşlar. Evet, 18'deyiz. Aynı iş yerinde çalışan Ahmet ve Burak'ın bugünkü maaşları toplamı 26.000. Ahmet'in maaşı 4 ayda bir 1000 TL. Burak'ın maaşı da 6 ayda 1000, 6 ayda bir 2000 artıyor. Bu kişiler 2 yıl sonra maaşları eşit olacağına göre buna göre nedir diyor. Şimdi 2 yıl içinde şimdi Ahmet'in maaşı ve Burak'ın maaşı var. Şimdi arkadaşlar 4 ayda ben 1000 lira arttırıyorsam bu maaşı 4 ayda 1000 lira artıyorsa 12 ayda ne yapar? 3000 lira artar. 3000 lira bir yılda 3000 artıyorsa 2 yılda 6000 artacak. O zaman Ahmet'in maaşına nedir? 6000 ekledik. Burak'ın maaşına geldik. 6 ayda bir 2000 arttığına göre şimdi 6 ayda 2000 artıyorsa 12 ayda yani 2 katına çıktı. Burası da 2 katına çıkacak. 4000 maaş yaptı. Yılda 4000 ise 2 yılda ne yapacak? 8000 yaptı. Yani Burak'ın maaşına da ben 8000 eklediğimde şöyle ne yapacak arkadaşlar? Bunlar eşit olacak. Şimdi 6000'i bu tarafa attığımda Ahmet eşittir 2000 artı ne yaptı? Burak yaptı. O zaman Ahmet'le Burak'ın toplamı 26.000'di. A artı B 26.000'di. O zaman A gördüğüm yere 2000 artı B yazarım. 2000 artı B yaptım. Eşittir 26.000. Ben bu 2000'i karşı tarafa atarsam bir B de burada var. O zaman 2B eşittir 24.000 yaptı. O zaman B'miz arkadaşlar burada ne yaptı? 12.000 yapmış oldu. Maaşları toplamı 26.000'di. 26'dan da 12'yi en üste çıkarttım arkadaşlar. 14.000'le ne yapacağız? Ahmet'in maaşını uğurlayacağız. Taksilerde belli bir miktar sabit ücretin yanı sıra kilometre başına ücret alınmaktadır. Bir taksiye binerek 3 kilometre yol giden bir müşteri 36 kilometre, 5 kilometre giden de 55 lira ödediğine göre diyor. 100 lira verdiğinde para üstü ne kadar diyor. Şimdi ben başlangıçta A lirayla şeyimi açıyorum. Taksimetreyi açtım. Her bir kilometre başına da B TL olsun. Şimdi 3 kilometre gidince 3B yaptı. Kaç TL? 39 TL. 5 kilometre giderse açılışı A ile yapıyorum.
Bunu da 5B ile yapıyorum. 55 TL yaptım. Bak yukarıya eksiyle çarptığımda burası eksi 3B, burası eksi 39 olacak. 55'ten 39'u çıkarttığımda ne kalıyor sevgili arkadaşım? 16 kaldı. A'lar birbirini götürdü. 5B'den de 3B çıkardım. 2B kaldı. Her tarafı 2'ye böldüğümde B değerimiz nedir? 8 geldi. O zaman ben buraya 8 yazdığımda 8 kere 5 40. 40'ı karşı tarafa attım. O zaman açılış ücretimiz 15 oldu. Kilometrede de 8 TL. Şimdi açtım 15 liradan açtım. 9 kilometre giderse 9 çarpı 8'den ne yapacak arkadaşlar? 72 lira ödeyecek. O zaman bu ikisini de topladığımızda ne yaptı? 87 TL yaptı. Benden 100 liranın üstünü istiyor. O zaman 100 liradan 87 TL'yi çıkarttığımızda arkadaşlar 13 TL ile ne yapacağız? Burayı bulacağız. Geldik 20'ye arkadaşlar. Bir kırtasiyede A4 boyutunda bir kağıdın fotokopi ücreti 2 TL'ymiş. İki sayfanın küçültülerek tek sayfada birleştirilmiş halinin fotokopi ücreti de 3 TL. 400 sayfalık bir evrağın fotokopisini çektirmek isteyen Umut, sayfaları tek tek fotokopi çektirmek yerine iki sayfanın birleştirilmiş haliyle ne kadar daha az öder diyor. Şimdi elimizde 400 sayfa var arkadaşlar. Normal bir problem sorusu. Şimdi her bir ücreti 2 TL ise ben ne yapacağım? 400 çarpı 2 diyeceğim. O da ne yaptı? 800 TL yapmış oldu. Şimdi daha sonra iki sayfayı birleştirirsem, yani 400 sayfayı ben 2'ye böldüğümde nedir? 200 sayfa oldu. O zaman bu 200 sayfa her biri de 3 TL'den ne yaptı? 600 TL yaptı. Çıkarttığımızda arkadaşlar nedir? 200 TL fark ödeyeceğiz. Geldik 21'e. Lise düzeyinde yapılan bir seviye tespiti sınavında 5 öğrenci tam alarak puan alarak birinci olmuş. Birincilik ödülü için belli bir miktar paranın 5 öğrenci arasında eşit olarak paylaştırılması planlanırken 2 öğrenci ödül almaya gelmediği için onların payına düşen kısım diğer 3 öğrenciye eşit olarak paylaştırılmıştır. Ödül almaya gelen 3 öğrenciden her biri ilk duruma planlanandan 8.000 lira daha fazla para aldığına göre dağıtılan ödül nedir demiş arkadaşlar. Şimdi tam olarak 5 öğrenci. 5 öğrenci tam olarak birinci olmuş. 5 tane öğrencimiz var. Bunların dağıtılan ödülü nedir? A tane olsun. Toplam nedir? 5A buraya ne yapacak? Ödül dağıtılacak. Ama 2 öğrenci ödül almaya gelmiyor. 2 öğrenci. Daha sonra 2 öğrenci ödül almaya gelmediği için onların payına düşen kısım diğer 3 öğrenci arasında paylaştırılmış. Yani benim burada 5 tane öğrencim var. Bu 2 tanesi gelmedi. AA miktarını ben ne yaptım? Bu 2A'yı 3'e böldüm. Her birine düşen miktar kadar.
O zaman 3 öğrenciden biri ilk duruma göre planlanandan 8.000 lira daha fazla aldığına göre. Yani benim bu AA'yı ben ne yapıyorum? 3'e bölüyorum. İşte 2A bölü 3 fazla dağıtılan miktardır. Bu da nedir? 8.000 liraya eşitmiş. İçler dışlar çarpımı yaparsan A değeri ne geldi? 12.000 geldi. Yani bunların başlangıçta dağıtılması gereken para 12.000'di arkadaşlar. 5 kişi var. O zaman cevabımız 12 çarpı 5'ten 60.000 yapacak. Geldik 22'ye. Bir kümeste tavukların sayısı horozların sayısının 3 katının 4 fazlasıdır diyor. Yarısı 2 günde bir yumurta, diğer yarısı da 3 güne bir yumurta vermektedir. Tavukların 12 günde toplam 8 elde ettiğine göre horoz sayısı nedir diyor. Şimdi tavukların sayısı horozların sayısının 3 katından 4 fazladır. Yani benden 3x artı 4'ü bulmamı istiyor. Daha sonra x'i bulacağız buradan. Tavukların yarısı 2 güne 1, diğer yarısı da 3 güne bir yumurta vermektedir diyor. Şimdi arkadaşlar 12 günde yumurtalardan 2 güne bir yumurta veren. Şimdi benim buradaki tavuk sayımı ben A diyeyim, tamam mı? Hatta 2A diyeyim. 2A dedim. Hocam 3x artı 4 değil miydi? Evet oydu ama şimdi 2'ye bölünen bir sayı istiyorum. 2A kadar tavuk dedim. Şimdi benim bu 2 güne bir yumurtlayan, yani yarısı 2 güne bir yumurtluyor. Diğer yarısı 3 güne bir yumurtluyor. O zaman AA olarak bölüştürdüm. Şimdi 2 güne bir yumurtlayan tavuklar 12 günde kaç kez yumurtlarlar? 6 kez yumurtlarlar. 6 kez A tane tavuk yumurtlayacak. Toplam tavuk sayısı, yumurta sayısı 6A oldu. 3 güne bir yumurtlayanlar da 12 günde toplam 4 kez yumurtlayacaklar. O zaman A tane tavuktan her biri 4'er yumurtadan ne yaptı? 4A tane yaptı. O zaman bu ikisinin toplamı 80'e eşit arkadaşlar. A değerimiz ne geldi? 8 oldu. Yani tavukların sayısı 16 oldu. Yani o zaman benim 3x artı 4 16 ise x'i istiyor benden. 4'ü karşı tarafa attım. 3x eşittir 12. Her tarafı 3'e bölüyorum. X eşittir nedir? 4 gelecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da bu dersimizin son videosu. Evet, bir döner salonunda giden 6 kişilik bir arkadaş grubu. Duvarın salonunda şöyle bir görsel var. 2 döner alana bir tatlı bedava. Peki birer döner menü aldıktan sonra birer de tatlı yiyen bu arkadaş grubunun ödediği hesap 2700'dür. Bir döner fiyatının bir tatlı fiyatından 150 fazla olduğuna göre fiyat nedir? Şimdi iki döner aldığında bir tatlı bedava. Bunu burada yazdık zaten, bir daha yazdık. Şimdi 6 kişilik bir grubuz değil mi? Şimdi birer döner menü aldıktan sonra birer de tatlı yiyorlar. Şimdi dönerin fiyatına x diyelim, tatlının fiyatına y demeyelim. Bir döner menünün fiyatı bir tatlıdan 150 fazlaymış. O zaman buna x artı 150 diyelim. Tatlının fiyatına da ne diyelim? X diyelim. Şimdi arkadaşlar 6 tane döner alıyorum. 6 döner.
Yani 6 dönere ben x artı 150 TL fiyat ödedim. Artı bu 6 dönerin 2 döner alana bir bedava, bir tatlı bedava olduğu için 2'ye böldüğümde 3 tane tatlısı ne geliyor arkadaşlar? Bedava geliyor. Herhalde buna para vermeyecekler. O zaman geriye 3 tane tatlıya para vermeleri gerekecek. O zaman ben ne yapıyorum? 3x dedim. Eşittir nedir? 2700. O zaman bunu 6 ile genişlettim. 6x artı 900 artı 3x eşittir 2700. 900'ü karşı tarafa attım. 9x eşittir 1800. Her tarafı 9'a bölüyorum. X eşittir 200 TL. Yani bir tatlımız 200 TL. O zaman buraya yazdığımda 150 artı 200'den dönerimizin fiyatı nedir arkadaşlar? 350'dir. Bunu esnaf abiler duymasın diyelim. Ve böylelikle arkadaşlar sayı problemlerinin ilk videosuyla son veriyoruz dersimize. Umarım faydalı olmuştur. Biliyorsun ki senin desteklerin benim enerjim. O yüzden başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kal.